Ben de çapraz çapraz gelmişim Tugay.
He?
Çapraz çapraz adım atmışım. Dünkü izimizi yine doldurmuş.
Seni baba geçmemiş bu tarafa.
İz yok muydu?
Yok.
Yani demek ki daha işi vardır. <coughs>
Bakmadık da.
Bu yıl herhalde kara doyacağız. Bir gün duruyor, bir gün yağıyor. Şu son 10 gündür değil mi Tugay?
Evet.
Tugay sen bilirsin, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Karlar yağar.
Değil mi? Ne olur sonra? Var devamını gel. <laughs> Samancı başı.
Karlar yağar.
<clears throat> Odunlarımız da kar altında kaldı. O kadar güzel günler oldu, getirmedik. Yakıyor ne güzel. Daha sabah kalktım daha yanıyordu Tugay okuduk. Bir tane daha atsam yanar da dedim, adam nasıl olsa uyandık. Vur bakayım oralara bir dök.
Şurada gördüm var. Dur bak.
Hış diye iniyor. Ya dirgenin sivri tarafına vuracaksın.
Çekil çekil, şurada var.
Nerede? Tam vurduğun yeri göstereyim, gölgesi güzel görünüyor. Bir daha vur.
Başka değil.
Vurdukça dökülüyor, nasıl yok? Sen iyi bir vur. Oralar hep sıçan yuvası herhalde Tugay, bak ha onlar sıçan çekmiş onlar. Delip delip girip yuva yapmışlar. <clears throat> Orada bakınca saman var görünüyor. İçeri girince oyulmuş.
Tamam bitti.
2-3 güne rezilliğimiz başlar. Bir de Allah.
Vallahi bir sağlam bir şey yok biliyor musun?
<laughs> Buralar hep rüzgar patlattı bunları.
Şurayı samancı yırtmış.
Şurayı da samancı yanaşırken yırtmış. Buraları rüzgar patlattı. Karşı taraf öyle. Şuraları da saman üfürdükçe <laughs> körüğün ucu samanı oralara koymuş bitirmeyek diye. Sırtlan bakayım Tugay. Seni bir gaza getireyim.
Şuna bir el at.
Tugay en büyüğünü alır diye.
Yok olmaz.
Hıı diyeceğim.
Sabahları çok fazla çalışamıyorum.
He. Yoksa biliyorsun beni <laughs> diyeceğim.
Evet.
<clears throat> İyi bassan yeter. Oraya götürüyoruz. Hadi bakalım.
Ne zaman gelsek bunlar ayakta. Niye? Niye bu kadar memnunlar? Acıkıyor musunuz kız? <clears throat>
Nefes tutuyor.
Bey bana vuracak. <laughs> Gel yanıma.
Çık. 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 Çık.
Suyu açtı mıydı? Hayır. Belki denk getirince hepsini de bir araya koymuş.
Bizde çıkan
Evet değerli dostlar diye bakayım.
Getir bakalım.
Şöyle yapacağım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaş. Evet arkadaşlar. Tozlu bir günden yine saman keyfine devam. Atlasana ağzını ya. Çek.
Ne diyorsun? Hele ki sen var mısın? Bu saman torbalarını getirttirdin internette var ya. Tekstil. Mantı. Tamam. Kapatayım. <laughs>
Ye.
Şöyle bir adım şöyle dur ki.
Gitmiyor. Kürek olmuş.
Güneşi gördü, kar erimeye başladı. Bu depremde şu çivi yerlerinde hasar görmüştü saclar. Ağla damla vermeye başladı. Tugay temizlik yapıyor.
Ertuğrul güneş enerjisinin içine bak.
Getir bakayım.
He?
Getir bakayım. Güneş enerjisinin de soğuktan, geceki soğuktan don olmuş. Güneş enerjisinin o fişekleri biri patlamıştı. Kireçli mi?
Evet.
De. Bir iki tane daha patlasa kireçte kurtuluruz. Bakın şebeke suyunun kirecine.
Bunlar normalde temizlemek lazım herhalde, değil mi?
Bak bak. Neresine su alıyormuş bu?
Ama kırılınca şey olmuş. Heh. Elin keser edeceğim.
İçi hep kireç.
Dur ben şöyle öte gideyim.
Bakın. Şu sarı sarı görünenler hep kireç. Bakın bak. Tövbe tövbe. Suyumuz o kadar kalitesiz işte.
Ha?
Neyse bunu da it. <laughs> Niye diyeyim kireç adam, bir şey olmaz.
Küreği de küreye versin ha.
Şükrü Kire'ye ben seslenim, hadi bakalım.
Gidiyorsun Tugay, fenasın valla. Tam doldurmuş izimizi. Kara saplarsın çıkaramam bak, yolunda git. Aha, kaldık. Heh. Bas bas bas. Kalırsın vallahi zor. Heh. Aha şurada gelirken perişan olduydun, ekranın karına dolduydu arabanın camı. Buralarda.
Bilek.
He, yoldan git. Tabelaları takip et, yol belli de. Herhalde kaldık Tugay. Direksiyonu sabit tut, aynı eşeğe binmiş de hani eşek parlar ya. Eşeğin yularında tutar gibi tut.
Bari geçtik her türlü.
Vallahi orayı geçtik gayrı giderik. Şu uçurumlu yerde dikkat et. De. Geçtik vallahi. Öyle bir şey ki şu taraf uçurum şey olsa ağır git yine de, kalırsa kalsın boş ver. Tövbe tövbe, bazı yerler askıya alıyor biliyor musun?
Hızlıyla.
Önde giden arabanın da askıya almış, hızıyla kurtarıyor. Ağır gitsen kaldık.
<laughs>
Tam dağın dibine.
Biriktirmiş. Biraz ötede bir şey yok. Yavaş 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 diyor. Direksiyon döndürme. Öyle olunca. Az kalsın yolluyordun bizi yayla. <laughs> Az kalsın kaydırıyordun Tugay. Şurada kalırsa kalsın, burada yavaş git.
Buradan sonra köy var. Burada köy yok.
Buranın altı uçurum. Kalırsa kalsın yani. Kürek bile yok arabamızda. Bazı yerler yığmış, bazı yerde de bir şey yok. Bektaşlı'da gördün müydü korkmayacaksın. Geldin sayılır. Mezarlığa yukarı çıkarsak tamam.
Buralar görünmüyor lan. Parlıyor.
İşte bembeyaz ne gördün? Yolun siyahına tesadüfe gidiyor. Bak bak bak. Gördün mü? <laughs> Cam buğulandı. Bektaşlı'ya geldik. Bir de şu rampa. Bizim köye dönen rampa biraz şey. Burada ağır git ha. Teker zorlu, teker iz yani. Yoksa biz orada gelemezdik.
Arkada şeyler de görünüyor işte.
Arkamızda gelen olmuş da dağıtmış değil mi?
Evet.
Yoksa biz sabahki gibi gelemezdik. Yağıyor dışarıda.
Hava da ilginç.
Hava yumuşak. Yok. Bıçak vuran mı olmuş? Aa, bu rampada. Karayı gördüğün yerde git ha. Öte taraf hep kar, öyle görünüyor ya. Celal emmim kalmış. Aa, çıktın vallahi Tugay, fena bir şeye benziyorsun sen.
Yaman bir
Şeyde gidiyorsun da ondan çok şarampol kral, şarampolde gidiyoruz. Şarampolün sırtta tabelaya bak. Tabelalar şarampolde, biz <laughs> o taraf hep kar. Dağın dulda sonralar. Celep Deresi'nde geçersek, buranın adı neydi? Celep Deresi miydi?
Evet.
Orayı da geçersek daha sıkıntı yok. Bura tam doldurmuş.
Geçti.
Tamam tamam, daha şey yapma, telaş etme, boş ver. Ha.
Bundan sonra karşıdan
Bundan sonra kalsak da traktör yetişir.
Vur bakayım şuraya bir. Ey yavrum.
Bir araba göt atıyor lan.
Teker şeyden teker yere değmiyor ki.
Yan gidiyor.
İşte şuna çakarsın arabayı batal edersin.
Neyse geçtik canım.
Tugay yolda dersin bak, yolu otları takip et.
Görüyorum. Ora çok şarap.
Otun püskülünü takip et. Geç şuraya vursan da oranın şarampolü kısa. Bura derin. Sağ tarafın şarampolü derin. Allah Allah, yol mu ne oldu bellisiz. Ya bir de beyaz gözümüzü de alıyor artık. Hah, bitti. Ha, bundan sonra kar yoktur. Çatkara yol ayrımını da geçerse
Sen hepsini saydın şimdi.
işte gittikçe önümüze bir engel daha çıkıyor. Hangi birini sayak?
Sanki Celal abi gidememiş gibidir ha.
Orada kara saplamış, gözü şey oldu onun. Gözü yoruldu biliyor musun? Beyazda bir şey belli olmuyor ki. O orada uğraşmış. Ama hava açıyor. Gece çok savurur.